Evet, takım ne yapacaklar bakalım bizim grup. Rejo Naruto'yu seninle izlemeye başladım. Dayanamadım. Şu an 60 bölümdeyim. Puh senin. Abi dur lan, dur dur dur. 60'a nerede geldin? Hayatsız herif.
Valla benim bile ben de dayanamadım ya. Elim ayağım titredi, izlesem mi dedim. Vazgeçtim sonra.
Valla sana tükürecektim bir tane abi, yemin ediyorum. Yeteneklerine göre Jonin. Bak bu lavuğun bir altındakiler Jonin.
人中人下人と能力的
Jonin. Genin olarak. Aa. Biz birinci görev zorluğuna gireceğiz. Sonra büyüyüp genin olunca bir üstlere geçeceğiz ama daha genin olmadık.
任務を成 功させ
Geniniz şu anda. Chunin olacağız.
Ha, genin olacağız, Chonin olacağız.
れば。
Helal olsun ulan. 100 kişi olunca 2 kişiye çekiliş vereceğim arkadaşlar. Hadi. Ateş, su, yıldırım, rüzgar ve toprak ülkeleri.
風、土の5カ国は
Aa, lan niye element ülkeleri?
あら
Yani o zaman hep elementleri... Oo, olay biraz elementlere girişecek. Yani sıradan bir ninjalık olayı değil bunlar o zaman.
力も。
Avatar'daki gibi var ya bir tane lavuk var ya böyle ateş, su, toprağı şey yöneten bir tane ok kafalı. Oo. Şimdi bizim bir tane Hokage'miz olacak. Bu 5 ülkenin de 5 elementinde bir Hokage'si olacak. Bu her bir Hokage'de birer elementi sembollüyor. Doğru mu?
İşte Ho ateş demek.
Ha?
Kage de ateşin, yani Kage gölge demek. Kage Bunshin gölge klonu diyor ya. Hokage ateşin gölgesi demek.
Tamam, biz ateşin köyüyüz. Doğru mu? Ateş elementi bizde o zaman.
Evet.
Ama ateş çıkarmalı alakalı bir şey görmedik. Ha, bizim Hokage'ye sadece Hokage mi sadece kullanabiliyor?
Öyle bir şey yok. Öyle tam olarak %100 yani su ülkesi tamamen su kullanmıyor. Öyle bir şey yok.
Abi bitirdikten sonra fiilleri izleyeceğim mi? Ona o zaman bakarız.
すごいの。
Aleykümselam Akriyen, hoş geldiniz tekrar. Evet. Kakashi'yi bir alkışlıyoruz arkadaşlar. Bravo Kakashi'yo. Çok güzel, çok güzel hareketi. Çok klas hareketi. Mal Naruto, sen de anca ortada duruyorsun öyle.
Kakashi'nin yerinde mi?
Sen onun Kakashi'nin yerinde olsan ölmüştün kesin amına. Bak adamın... Bir dakika.
Abi bütün evreni biliyorum. Katon Gokyaku yapabiliyorum. <laughs>
<laughs> Bir şeyler yapıyorsun ama <laughs> bana biraz anlamadım, bagajı yok. Recep abinin MC'lere mal deme huyu var.
Yani jutsu yapıyorum da ağzımdan ateş çıkmıyor arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Şimdi bir dakika, dur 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 dur. Birincisi. Oğlum adam suyun içinden çıktı. Suyun içinden.
Anlatacak şimdi.
とりあえずサスケ、よくやった。
Evet Sasuke bravo.
さくらもな。
Naruto sus.
俺ってば何。
Sus.
ビリー君。
Su elementinin olduğu köyden geldiler değil mi bunlar? O köydekiler suyu iyi şey yapıyor.
Evet.
Bizimkiler ateşti değil mi?
かなる犠牲を払っても戦える忍びだ。
Evet. Ama su köyünde de ateş kullanan var Reco, öyle düşünme.
Ha.
俺ってばもう二度と助けられるような真似はしねえ。
Yani Naruto
痛みに誓うんだってばよ。続行だ。
かけている。
8 kuyruklu tilki.
9 9. <laughs>
Ya tüm havamı söndürdün abi. <laughs> 9 kuyruklu.
Amına koyayım, senin havan mı oldu şimdi? Senin havan olduğunu mu sanıyorsun?
<laughs> Hayır, 8 kuyruklu yıldız. <laughs> Vay şerefsiz tilki. O iyileştiriyor. Abi rakamı tuttur bari. <laughs> Sen de gücü değil mi? Recep abi dakika geçecek 2 dakika. <laughs> Allah ya.
キュービの力か。
Bu saldıran lavuklardan iki lavuktan biri değil değil mi?
Saldıran lavukların başı bu işte.
He, bu niye saldırmadı?
Abi bu baba.
Ha bu lider. Ha okey tamam bu ama.
<laughs> Evet.
Bu diyor ben bu su elementinin köyünün mafya babası.
Sis köyü.
Siz köyü he. Abi nereden izliyorsun? Ayaz Bilen. Anizm kardeşim.
Hemen hemen.
Kanka Anizm'de bir site var. 4K kardeşim. Görüp görebileceğin tüm animelerin hepsini adamlar alıyor. 4K yapıyor. Farklı farklı dublajlar, farklı altyazılarla sana sunuyor. Al diyor kardeşim. İstediğini istediğin kadar izle. Filleri filler diye ayırıyor. Her şeyini yapıyor. Takvim ise takvim de kardeşim. Ben en son çıkanları sana gösteriyor. İstek bir animem varsa buraya söylüyorsun. Bak adamın teki Yu-Gi-Oh demiş filan. Böyle 3-4 arkadaşlarınla beraber profil şeklinde de alabiliyorsun. Yani mesela biz 3 kişi kullanıyoruz bir tane. İşte partnerleri var, ben filan. <laughs> Orayı karıştırmaya kardeşim. <laughs> Velhasıl kelam izlediğin her şeyi bak sen burada geliyorsun. Kaliteyi ayarlıyorsun. Bunu ayarlıyorsun. Diyor ki kardeşim bu ne kadar? Al baba 1 TL'ye al. 4 3 arkadaşınla anlaş 25 kuruşa 3 günlük al. Bir bakın görün. Beğeneceksiniz zaten. Sonra gidin abi bir yıllığı alın. Hepiniz 100 lira 100 lira koyun. 4 kişi Netflix standartında. Bir ay yıl çalışın. İşte bir yıl izleyin. Ya da dersiniz ki 4 arkadaş biz anlaşalım. Sonsuz 300 lira verin. 5 yıl 10 yıl kullanın kardeşim. Ama söyleyeyim bir şey yarım sene sonra bir sene sonra buradaki fiyatlar çok farklı olur. Demedi demeyin. Çünkü fazla ilerliyorlar adamlar.
いたんじゃな。
伏せろ。
Sharingan kullanıcısı Kakashi olduğunu tahmin ediyorum. Sharingan kullanıcısı. Sharingan ne?
カカシと見受ける。
Allah Allah.
Göreceksin. Hiç kimse de söylemesin.
俺と戦え。
Kakashi bu. Bu benim anladığım Lavaluk. Lavaluk ne mi? Lavuk.
眼光が生み出し、瞳が発する力。内派一族 の中でも一部の者にだけ現れる特異体質だぞ。
Misafirlerle beraber izle Golden.
もしかしてこいつ。
Bak o da diyor.
Anladın mı?
O diyor bu adam o adam olabilir mi diyor, değil mi?
Hayır hayır. O geri al orayı bir. Geri al bir orayı sen.
どういうことだ。シャリンガンは内派一族の中でも一部の者にだけ現れ
Uchiha klanından sadece nadir görülen bir iki kişiden biri.
る特異体質だぞ。
Uchiha klanı.
Sasuke'nin soyadı neydi?
Uchiha.
Evet.
Aynı klandanlar mı?
Bu Sasuke'nin klanı ne oldu abi? Katledildi. Hayır işte ondan Sharingan olmasını şaşırıyor.
Katleden bu lavuk işte. Evet. Bak o katleden lavuğun gözü de bunun gözüyle aynıydı ama. Ya bu katletti ya da bu da onların klanından biri gibi şu anda.
もしかし てこ いつ。
Tamam sen devam et şimdi buradan.
お前たちは俺が死んでも守ってやる。
Ne yap? İntihar edecekti salak. Kıza gel.
先生、後ろ！
死ねえ。水分子だ。
ありだ。
Death Note'tan çıktık dedik biraz da en azından beyin fış fışlaması yaşamayız. Bir geldik buraya. Fake atan atan amına.